Herkese merhaba arkadaşlar, ben Welva, kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalarda pek sık görüşemedik çünkü ben İstanbul'dan İzmir'e taşındım ve hayatımın biraz yoğun bir dönemindeydim. Aslında çok fazla yayın açtım çünkü oyun oynamaya devam ettim. Fakat çok YouTube içeriği üretemedim, pek de motivasyon bulamamıştım bununla ilgili. Fakat şimdi size önemli bir haber vermek için hemen video çekmeye karar verdim. The War Within Expansion'ı başlarken hatırlayacağınız üzere bize dinarlardan bahsetmişlerdi. Bu dinarlar da aslında neyin karşılığıydı? Geçmişte olduğu gibi ya da Dragonflight sezon dörtte olduğu gibi, şu an oradaki adını hatırlamıyorum. Gideceğimiz bir vendor'dan çeşitli itemları alabileceğimiz, Mythic Track itemları alabileceğimiz bir currency'ydi. Ve bunun da The War Within sezon ikide on bir nokta bir nokta beş patch ile birlikte geleceğini belirtmişlerdi. Fakat nasıl işleyeceği sistemin bilinmiyordu. Geçen hafta bununla ilgili net bir bilgi verdiler ve dediler ki biz bu dinarların Bad Luck Protection, yani kötü şans koruması olarak, e, gelmesini istiyoruz. Mesela siz haftalardır raid yapıyorsunuz, bir item istiyorsunuz ama o item hiçbir şekilde düşmüyor. Günün sonunda raidleri de sürekli olarak girip bir Mythic Plus Dungeon'ı gibi yapamayacağınız için artık sezonun kaçıncı haftasına gelinmiş, yani belki iki ayı geçti. Hala o item'ı alamadıysanız size çeşitli puzzle'lar verecek her hafta ayın on üçünden itibaren. üç haftanın sonunda da gideceksiniz, bu dinarla birlikte bir vendor'dan item alabileceksiniz. Fakat bununla ilgili şöyle bir bilgi verdiler. Eğer Mythic Raid yapmadıysanız, e, Mythic item alamayacaksınız. Hatta diyelim ki siz Mythic Raid'de dört boss'u öldürdünüz. Gidip de son boss'taki item'ı alamayacaksınız. Hangi boss'u öldürdüyseniz onun item'ını alabileceksiniz. Bu tam olarak bir kötü şans koruması, yani Bad Luck Protection olacak diye bilgi verdiler. Fakat bu insanlar tarafından hiç iyi karşılanmadı. Çünkü günün sonunda Mythic Plus yapan insanlar raid yapmak zorunda değil. Raid yapan insanlar Mythic Plus yapmak zorunda değil. Dolayısıyla Mythic Plus yapan insanlara gidip işte Mythic Maxi item'ı alamasınlar ama Mythic Plus'ın itemlarından alabilsinler gibi talepler geldi. Bu talepler doğrultusunda da Blizzard yeni bir açıklama yaptı. Ayın on üçünde bu etkinliğin başlamasıyla birlikte siz haftalık quest N P C'sine gittiğinizde size şöyle bir seçenek sunacak. Ya dört tane raid boss öldür ya da dört tane Mythic Plus Dungeon'ı tamamla gibi bir seçenek sunacak. Dolayısıyla siz eğer Mythic Plus yapıyorsanız sadece ve Mythic item almak istiyorsanız da süreç şu şekilde ilerleyecek. on iki ve üzeri anahtarları yapıyor olmanız gerekecek. Bu sayede Mythic Plus içinde bulunan itemları, bakın on iki ve üzeri yaptığınız zaman gidip yine raid'deki Mythic itemları almayacaksınız. Mythic Plus içindeki, e, Mythic itemlardan, trinketlerden alabileceksiniz. Ve on iki key'inizin resilient olması gerekecek. Yani bütün on ikileri tamamlamış olmanız gerekecek. Bence bu süreçle ilgili Blizzard'ın alabileceği en iyi aksiyonlardan bir tanesi buydu. Gerçekten ben böyle bir adım atacaklarını beklemiyordum. Şimdi bunun neden aslında iyi bir adım olduğunu, artılarını eksilerini biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle mesela kendimden bahsedecek olursam ben geçtiğimiz dönemlerde çok fazla Mythic Raid yaptım. Fakat bu sezon Raid yapmak istemedim çünkü Raid'i sevmedim. Ee, Raid'in teması, işte içindeki mekanikler vesaire bana eğlenceli gelmedi. Dolayısıyla da dedim ki ben bu sezon Mythic Plus yapacağım ve hiçbir şekilde Mythic Raid'e girmeyeceğim. Bunun çeşitli nedenleri olabiliyor. Benim okuduğum en çok yorumlar mesela şunun üzerineydi. Benim full time bir işim var, gerçek bir hayatım var. Haftada birkaç saat Mythic Plus oynayabiliyorum hızlı bir şekilde. Raid'e haftada iki üç günümü ayıracak vaktim yok. Çünkü Raid gerçekten bir zaman yatırımı istiyor. Mesela özellikle Mythic Raid yapıyorsanız ve haftada iki gün yapıyorsanız muhtemelen Cutting Edge almanız sezonun sonuna doğru oluyor artık. Ya da diyelim ki üç gün yapıyorsunuz. İşte birazcık daha yoğun oluyor. Üçer saat yapsanız üç günden üç saat, dokuz saatinizi haftada buna ayırmanız gerekiyor. Gerçekten ciddi bir zaman yatırımı istediği için de oyunu seven, e, ama bunu yapamayan da tabii ki birçok insan var. Fakat bu insanlar arkadaşlarıyla birlikte çeşitli Mythic Plus anahtarları yaparken de gear olarak geri kalmaktan birazcık demotive olmuşlardı. Fakat takdir edersiniz ki Raid'de hiç Mythic Boss öldürmemiş ya da o Mythic Boss'u öldürmemiş insanların bir anda o itemları bedava bir şekilde alması da bunu öldüren insanlar için haksızlık olacaktı. Dolayısıyla Mythic Plus oyuncuları burada bir şekilde kurtarıldı mı? Kısmen kurtarıldı diyebilirim. Ee, burada bazı, ım, çıkmazlar var. Mesela bazı sınıfların, ım, BiS'leri Raid'den çok, özellikle caster'ların bütün BiS'leri şu anda neredeyse Raid'de. Fakat bazı sınıflarınki Mythic Plus'ta. Dolayısıyla yine burada bazı dezavantajlı durumlar var. Bununla ilgili aslında belki de Mythic Plus itemlarının birazcık daha güçlendirilmesi gerekiyor. Çünkü her sezon sizin de bildiğiniz gibi genelde raid itemları birazcık daha wow oluyor ve Mythic Plus itemları ortalama oluyor. Çok nadiren böyle çok iyi itemlar çıkabiliyor. Ya da sezon başında daha henüz raid itemlarının düşmediği dönemlerde iyi olabiliyor. Mesela Priority Trinket'i gibi. Dolayısıyla belki de birazcık daha Mythic Plus'a güçlü itemlar gelirse raid yapmak istemeyen ve Mythic Plus yapmak isteyen oyuncular için de daha motive edici olabilir diye düşünüyorum. Bunun dezavantajı da şu oluyor aslında. Günün sonunda raid'i spamleyemiyorsunuz. Yani haftada ne yapabilirsiniz? Looking for raid yaparsınız, normal yaparsınız, heroic yaparsınız. Mythic, hani o hafta o boss'a geldiyseniz yaparsınız. Ki orada da Mythic Boss'taki item dağılımları genelde kime ne düşerse şeklinde olmuyor. Genelde bir loot sistemi kullanılıyor. Fakat Dungeon'da bu kadar güçlü bir item olduğu zaman insanlar, oyuncular sabahtan akşama onu spamliyorlar gerçekten. Ve bu oyuncunun dünyası için de birazcık kötü oluyor. Dolayısıyla Blizzard'ın neden Mythic Plus'a bu kadar çok aşırı güçlü itemlar eklemediğini de anlayabiliyorum.
Ee, sanıyorum yine sezon dörtteydi mesela Azure Vault'ta bir Tome trinketi vardı ve o kadar güçlüydü ki yani neredeyse ikinci talent'ım falan oluyordu hasar yapanlar arasında Damage Breakdown'da. Orayı mesela gece gündüz farmlamıştım, artık bilgisayar başında uyuyacak noktaya gelmiştim. O nedenle bunlar da göz önünde alındığında sezonun güçlü itemlarının neden raidlerde olduğunu anlamak mümkün. Bir tane trinket, iki tane trinket sizin e, oynama stilinizden, iyi oyunculuğunuzdan herhangi bir şey götürmeyecek. E, sadece size ekstra birazcık daha damage verecek. Evet, bazıları her ne kadar güçlü olsa da bence birçoğunun heroiği de iş görür. Bu nedenle açıkçası ben çok demotive olmadım. Kimsenin de demotive olmasını istemem. Günün sonunda eğer raid için ayıracak vaktiniz yoksa, raid'i içerik olarak sevmiyorsanız, raid size bir iş gibi ve işkence gibi geliyorsa bence bu sizin düşünmeniz gereken değil, oyunun çözmesi gereken bir sorundu. Ve bence ben bu şekilde çözüldüğünü düşünüyorum. Eğer hala Mythic Plus Mythic itemlarını alabilmek için on ikilerinizi Resilient yapmadıysanız ve pug'larda zorlanıyorsanız salı günleri bununla ilgili düzenli bir yayın yapacağım ve izleyicilerle birlikte on ikilerini Resilient yapmaya çalışacağım. Eğer ihtiyacınız varsa bana chatten yazmanız yeterli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.